Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft ama evet, silah modu. Ve ben bu silah modlarını hem size göstereceğim nasıl kullanıldığını, hem de bu silah modlarıyla bir hayatta kalma oynayacağız. Şimdi kısaca birincisi, bu şeylerde R'ye tıklarsanız şarjör değiştirir, H'ye tıklarsanız animasyon açar. Veya Z'ye tıklarsanız buraya böyle gelir. Şimdi biz buna nasıl dürbün takarız? Dürbün yerine geliyoruz. Böyle şuradan değiş. Dürbün yerine tıkladım. Shift'e basılı tutarak üstüne geliyorum. Böyle şeyler çıkıyor. Kullanabileceği silahlar. Mesela hangisini bu şeye kullanabiliyor? Mesela bu kullanılabiliyor. Çünkü bu silahla aynı. Şimdi bunu aldım. Z'ye tıkladım. Şurada dürbün yazıyor. Buna da tıkladım. Ve bam! Aynı şekilde bu lazer için de geçerli. Lazere de böyle tutarsanız yapar. Dürbünlere de. Uçilere de bir uzatılmış şarjör var. Uzatılmış şarjör. Bunlar, buna basılı tuttuğunuz hangi silahları takabileceğinizi gösterir. Bunlar şey demek arkadaşlar. Mesela bunu buna taktığımızda hemen takalım. Bakın. Bunların hepsinin özelliği var. Özellikleri yazıyor. Yanıcı mühimmat. Alüminyum termal yanıcı ile dolu savaş başlıkları hedefi hale verebilir. Bunların hepsini okuyabilirsiniz. Bu kadar. Ayrıca çok güçlü silahlar da var. Sadece silahlar. Aynı şekilde bazı silahlara bazı şeyler takılmayabilir. Mesela ağır silahlar veya makineli silahlar. Mesela bazıları şuna mesela hiçbir şey takılmıyor. Mesela bir de Z'ye bastığınızda şuraya iki tane şey geliyor. Buradan ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar yapacağınız. Mesela bakın rengi değişti. Bir de arkadaşlar mermilerini görmek için bakın. Beni yerle bir et yazının yani yazının altında bakın. Nokta 308 ve ısıl mermi yazıyor. Ben onu okuyamamıştım. Bunun üstüne geldiğinizde zaten mermiler gözüküyor. Buradan alabilir. Bakın mesela bunun mermisi neymiş? Şu. Aynı. Adlar aynı orada. Hayatta kalmaya geçiyorum. Bakın gözüküyor. 1. Gitti. Bak mesela. Şöyle çoğaltayım. Attım. Hayatta kalmaya geçtim. Şu an 0 gösteriyor. Aldım envanterime 96 oldu. Sıktıkça gidiyor. Bunun R tuşu yok. Bunun var ama. Bu Bakın R yok. Ama benim şarjım yaratıcı moda geçtiğinde bakın şurada 00'ın yanında 99 oluyor. Bu sonsuz demek. R tuşuyla şarjı dolduruyoruz. F3 F4'e tıklıyoruz ve bu kadar. Kolay. Evet. Arkadaşlar, eğer bu videoyu çok fazla hoşunuza giderse yorumlara yazın. Eğer çok fazla hoşunuza giderse bu modu hayatta kalmada oynayacağım. Hadi görüşürüz.